Anlık okuyordu. Şu şekilde takip edebilirsiniz hassasiyeti. Can için de aynısı geçerli. Aa, notice geçiyor, süper. Artık rakip olup olmadığını ve rakibin e, can seviyesini de buradan takip edebiliyoruz. Bu ne demek oluyor? Skill kurallarımız da artık harika bir şekilde ekleyecek. Burada en büyük problem notice geçerken tespitiydi. Yani sabahtan beri sadece şu notice olayıyla uğraşıyorum ya. Ee, komik geliyordur size belki ama e, notice geçerken e, tespit birazcık sıkıntılı oluyordu. Şimdi hiç problem değil. Harika bir şekilde çözdük. Bakın hassasiyeti Z'ye alır almaz zaten bakın. Yani e, neredeyse Z'ye gelmeden tespit ediyoruz. Bakın şuradan takip edebilirsiniz. Notice bitti, bakın hiç problem değil. Devam. Konum değişmiş olsa bile. Yani e, memory kullanımı da şu anlık uygulamamızın e, hemen bakalım şuradan ayıkta olduğu için yüz otuz yedi megabayt gibi bir RAM kullanıyor. Bu bitince ne olur? Ee, yaklaşık üç yüz elli dört yüzlere bulur arkadaşlar. üç yüz elli dört yüz megabayt RAM kullanacak uygulamamız. Bu görüntü tespitiyle çalıştığı için normaldir yani. C P U kullanımı vesaire, e, hiç problem olacağını zannetmiyorum. Tekrar bakalım şuradan. E, C P U kullanımımız yüzde iki buçukmuş. Yani bir problem olacağını düşünmüyorum. Benim C P U'm biraz iyi. E, ama e, farklı C P U'larda da doğru sonuç alacaksınız. Hiç problem olmaksızın. Bakın notice, e, rakip Z'deyken geçti ve hiç problem değil. Target'tan çıkmadık yani. E, şimdi he, şunu da göstereyim arkadaşlar. Mesela kimisi bu şekilde kullanıyor. Şöyle ya da burada kullanıyorsunuz can barınızı. Bakın okumuyor şu an. Hemen ekran görüntüsü alıyorsunuz bir tane. Geliyorsunuz uygulamamıza, yapıştırıyorsunuz. Burada H P barı geliyorsunuz. Yeni H P barın üzerine mana barı da gelip yeni mana barın üzerine şöyle detaylı incelemek isterseniz de hassas yapmanız birazcık daha iyi. Buradan H P barı iyice ayarlıyoruz. M P barı da iyice ayarlıyoruz. Kaydet diyoruz. Oyuna geliyoruz. Tekrar F üç K'yi, e, tanımlamışım ben. F üçe bastım. Ayarları içe aldım. E, tekrar gördüğünüz gibi anlık hemen yeni konumunda görüntü okumamız çalışıyor.
<laughs> Ee, kusura bakmayın. Ee, son iki videoda büyük ihtimal, e, Malis, yani debuff skill'lerimizi tespit edeceğiz ve kür işlemini tespit edeceğiz. Her şey harika ilerliyor arkadaşlar. Ee, yorum ve önerilerinizi bekliyor olacağım sonraki aşamalarda. Ee, zaten bir yol haritasına sahibim ama yine de görüşleriniz benim için çok değerli. Ee, iyi geceler diyorum herkese. Ee, ön kayıt açık bildiğiniz gibi. Mutlaka kaydolun. Ee, ücretsiz key dağıtımı gerçekleştireceğiz ilk, e, test aşaması başladığında. Şu anlık ön kayıt olan kullanıcı sayısında, e, bildirecek olursam hemen hatta canlı bir şekilde göstereyim size. yetmiş altı kişi arkadaşlar. Ee, iyi geceler diliyorum tekrardan. Sağlıcakla.